Birçoğu belki bu süreç içerisinde yaptıklarının hem meclis üyelerimiz tarafından hem örgütümüz tarafından bir defa daha dinlenmiş olması. Bir de aslında genel koordinasyonun sağlanması ile ilgili hem meclis üyelerimizin hem ilçe yöneticilerimizin ve bürokratlarımızın da bir ahenk ve bir uyum içerisinde çalışmalarıyla ilgili hazırladığımız bir toplantı bu. Ve ben inanıyorum ki pandemiye rağmen, depreme rağmen, sele rağmen, aldığımız bütçeye rağmen bizim bürokratlarımız bu anlamda bir tarih yazmıştır. Ben bütün bürokratları buraya çağırıyorum. İlgili arkadaşlarımızın bazen işini gücünü bırakıyor.
Yoluyla tanıtımlarını gerçekleştirdi.
Şimdi bu konuda bu iletişimi daha
İdareciler olarak, yöneticiler olarak çok fazla
milyona göre endekslediğimizde üç yüz
Buradaki tören alanını buraya taşıyoruz. Hem tören alanı olmuş olacak hem belki İzmir'in en büyük kent meydanı olmuş olacak. Ee, sadece Bayraklı'ya değil İzmir'e de katma değer katabilecek bir proje bu.
Üyeleri, bürokrat arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi
Evet, buradayız, çekiyorum. Hemen birkaç kare.